Biz Bize programından herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Ben Doktor Sonay Öztan Gökhan. Bugün yine birbirinden değerli konuklar ve konularla karşınızdayız. Ve Biz Bize başlıyor. Evet efendim, konuğum klinik mikrobiyoloji uzmanı Doktor Ebru Akçakanat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Merhaba. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Bugün sizinle alerji ve özellikle ağrıyı da konuşmak istiyoruz.
Evet.
Biliyorum ki alternatif tıpla ilgileniyorsunuz.
Evet.
Aslında bütünsel tıpla ilgilendiğinizi çok iyi biliyorum.
Doğru.
Dolayısıyla bunlar çok halk arasında çok merak edilen konular. Özellikle alerji.
Evet.
Alerji nedir hocam? Neden oluşuyor bu alerji?
Çok çeşitli sebepleri var aslında. Çocukluk çağında çoğunlukla biz gıda intoleransı dediğimiz gıda alerjileri görüyoruz. Kabuklu kuru yemişler, süt alerjileri çok fazla görülebiliyor. Biraz daha ergen yaş gruplarında ya da biraz daha 6-7 yaş üzerinde daha çok alerjik rinitler, üst solunum yolu ile ilgili hapşırık, göz yaşarması, burun akıntısı gibi alerjiler olabiliyor.
Hı hı.
Ya da alerjik astımlar, daha aşağılara inen ya da ciltte reaksiyon gösteren alerjiler, kaşıntılar, ürtikerler, döküntüler gibi pek çok farklı tipi olabilir aslında alerjinin.
Hı hı.
Ama bence aslında sebebine bakmamız lazım. Çünkü farklı farklı tanılarla, farklı farklı isimlerle biz alerji diyoruz ama hepsinin kaynağında bağırsak, bağırsak florası ve aslında beslenme bozukluğu, flora bozukluğu diyebiliriz temelde.
Evet. Hı. Peki doğuştan olanlarda daha hani hiç beslenmeye başlamamış oluyorlar.
Hı hı.
Süt alerjisi, özellikle anne sütü alerjisini de duyuyorum ben ama bu peki o zaman annenin beslenmesiyle mi alakalı oluyor?
Evet. Orada da özellikle doğumda, doğum sırasında ve aslında öncesinde de anneyle bağlantılı flora geçişleri olabiliyor.
Hı.
Öyle olabilir.
Hı hı.
Tabii bu fiziksel kısmı.
Evet.
Bir doktor olarak birçok yönden bakıyorum aslında hastalıklara, alerjilere, kronik hastalıklara.
Değil mi? Evet. Hı hı.
Bir de ruhsal kısmı olabilir tabii bunun doğuştan olanlarda.
Tabii. Yani bu bağırsak ne kadar değerliymiş aslında.
Hı hı.
Daha son yıllarda çok daha fazla bunun önemi ortaya çıktı.
Evet.
Nedir bu bağırsak sağlığının önemi nedir? Değeri nedir?
Ben yaklaşık 11 yıldır tedaviler yapıyorum. Bütünsel tedaviler yapıyorum. Aslında klinik mikrobiyoloji uzmanıyım.
Evet.
Ama uzmanlıktan sonra, tıp fakültesinden sonra farklı birçok eğitimler aldım. Beslenme ile ilgili GAPS diyeti gibi farklı tedavi yöntemleri, biyorezonans, biofeedback yöntemleri gibi.
Hı hı.
Ve bunların hepsinde biz normalde Batı tıbbında, tıp fakültesinde hiç beslenme konuşmuyorduk.
Evet.
Hiç bağırsak sağlığı konuşmuyorduk ve bunlardan aslında haberimiz bile yoktu tıp fakültesini bitirirken.
Hı hı.
Ancak bu tamamlayıcı bütünsel tedavilerle iç içe olmaya başladığımızda, hasta görmeye başladığımda hiçbir bir tane alerji hastasının bile bağırsak flora bozukluğu olmadığını görmedim. Çok net söyleyebilirim. Bütün alerjilerin sebebi aslında temeli bağırsak flora bozukluğu ve normal patojen, normalde flora bakterilerimizin azalması, yok olması hatta ve patojenlerin ortaya çıkması.
Hı hı. O zaman ondan dolayı şimdi insanlara soruyorsunuz, belli bir yaşa kadar benim hiçbir alerjim yoktu diyor.
Evet.
Ama sonrasından birden başladı. Şahsen benim de şöyle söyleyeyim size, hiçbir alerjik bir şeyim yoktu. Sadece şu sahte takılar var ya, onlara alerjim vardı.
Evet. Nikel gibi.
Onunla da şaka yapıyordum. Ben çok kaliteliyim, onun yüzünden <laughs> altın dışında takamıyorum derdim. Sonrasında yaş ilerledikçe mi diyeyim, demek ki bağırsak florası bozukluğu sizin söyledikten sonra anlıyorum. Ya saç boyasından tutun da belli bir deterjanlar veya belli şeyler, her şeyde belli bir alerji başlamaya başladı. Ve insan bundan korkuyor. Demek ki alerji belli bir süreden sonra veya belli bir yaştan sonra her an başlayabiliyor, değil mi?
Siz belli bir yaşta fark ettiniz diyelim.
Evet. Var mıydı bunlar önceden?
Ama çok öncesinden hücresel düzeyde değişiklikler, bozukluklar başlamıştı.
Hı hı.
Çoğu alerji hastası bağırsakla ilgili bir şikayet yaşamıyor.
Hı hı.
Gaz, şişkinlik gibi, karın ağrısı gibi bağırsak sorunları yaşamıyor.
Evet.
Ürtikeri döküntüsü olabiliyor. Hapşırık, göz yaşarması gibi şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Ama ben özellikle alerjilerde bir ön test yapıyorum. Daha doğrusu kronik hastalıklarda ön tanı testi. Birçok 5000 tane parametre içeren bir test. Burada hücresel düzeyde değişikliklere de bakabiliyoruz. Normalde bizler doktor olarak kan örneği aldığımızda orada olan şeyleri görürüz ya da tomografide, ultrasonda bir şey varsa görürüz.
Hı hı. Evet.
Ama ön tanı testi hücresel düzeyde önceden, hatta hastalıklar oluşmadan önce sinyaller verebilir. Onları görebiliyoruz.
Kan testiyle ilgili bir test, yine kanda olan bir test.
Evet, kanla ilgili. Aynen, kişinin parmak ucundan bir örnek, bir damla kan örneği alıyoruz ve bu kandan 5000 parametreye kadar bakabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl kan örneği alarak biz birçok antikora, birçok teste, kan örneklerine, laboratuvar testlerine bakabiliyorsak bu kan örneğinden de hücresel düzeyde sinyallerle elektroakupunktur sistemine dayanarak kişinin vücudunun genel durumunu analiz edebiliyoruz.
Hı hı. Anladım. Bu ama bizim bildiğimiz alerji testlerinden farklı bir test değil mi? Özellikle seyircilerimiz bunu anlasın diye söylüyorum. Çünkü söylüyorlar, ben yaptırdım, bir sürü yerime dokunuldu, alerji testi yapıldı.
Evet, evet, farklı tabii. Aynen.
İşte kedi tüyüne karşı var diyelim ya da başka bir şeye karşı var deniliyor.
Doğru.
Bu çok farklı.
Bu farklı.
Aslında daha önce alerji ortaya çıkmadan da tanıyı veren bir sistem.
Evet, alerji testlerinde koldan sırttan yapılan deri prik testi gibi ya da bazı antikor testleri, IgE gibi testler yapılabilir.
Evet. Hı hı.
Ama bunlar biraz daha kısıtlı kalabiliyor.
Hı hı.
Biraz daha kinezyoloji mantığıyla, elektroakupunktur mantığıyla ön test dediğimiz testte kişilerin normalde farkında olmadıkları, bilmedikleri şeyler bile öncesinden ortaya çıkabiliyor.
Ortaya çıkabiliyor. Ne güzel.
Peki alerjinin tipleri mesela gıda, cilt, bunlar tedavide önemli midir?
Bizler birçok farklı tedavi yapıyoruz. Akupunktur gibi, ozon gibi, farklı farklı biyorezonans, biofeedback yöntemleri gibi.
Evet.
Hepimizin ortak görüşüdür. Ben de aynı şeyi düşünürüm. Tamamlayıcı bütünsel tıpta biz kişinin hastalığının adına bakmayız. Ya da ben bakmam. A hastalığı, B hastalığı olabilir ama sebebi önemlidir. Nereden başlamış, neden başlamış, duygusal ya da fiziksel süreçleri ne? Eğer biz o kaynağı görebilirsek kişinin alerjisinin ne olduğu önemli değil ama neden ortaya çıktığına bakar ve onu tedavi edersek hepsi beraber gerileyebilir. O zaman belki alerji için gelmiştir bu kişi. Ağrıları da vardır, uyku sorunu da vardır, yorgunluğu da vardır, stresi, anksiyetesi, kaygısı da vardır. Onlar da gerileyecektir. Ve buna sebep olan da pek çok şey var. Bağırsak flora bozukluğu diyoruz ama bağırsak flora bozukluğunu ne oluşturuyor?
Hı hı.
Kişilerin beslenme bozuklukları, paket gıdalar, uzun antibiyotik ilaç kullanımları özellikle.
Evet. Hı hı.
Alkol, sigara kullanıyorsak zaten beslenme bozukluğu varsa zaten florayı bozabiliyoruz. Ve bundan sonra da o zaman sızdıran bağırsak diyoruz ki bağırsaklarımız tutması gereken, atması gereken atıkları ve normal fonksiyonu yapamadığı için ağır metaller, toksinler, işte o alerjenler dediğimiz şeyler farklı farklı yerlerde kişinin zayıf olan sisteminde alerjiler yapıyor.
Hı hı. Değil mi? Peki alerjilerde nasıl tanı konabiliyor? Bunu sadece alerji testi mi, bu önceki testte mi yapıyorsunuz? Hani kişi geldi size, şöyle değerlendirelim, insanlar daha iyi anlasın.
Evet.
Ben geldim, bir takım şeyler oluyor bana diyorum. Yani bazen bir yerlerim kaşınıyor, saçımı boyatıyorum, alerji oluyorum diyorum mesela.
Evet. Evet. Çok oluyor.
Buna göre nasıl bir test sistemi uygulanıyor?
Ben bir tanı testi, ön tanı testi, biraz önce bahsettiğim testi yapmayı uygun görüyorum.
Hı hı. Evet.
Ya da kronik herhangi bir hastalığı varsa, daha ağır otoimmün hastalıklar da olabilir, ağrılar da olabilir.
Hı hı.
Bu testten sonra kişinin ağır metal birikimi, toksin birikimi, polen, gıda intoleransı gibi durumları var mı? Genel durumu nasıl, organların sinyalleri nasıl, enerji seviyesi nasıl?
Hı hı.
Bunu test ettikten sonra tedavi kısmına geçiyoruz.
Hı hı. Tedaviyi zaten tanı belirliyor ki ona göre.
Tabii, evet.
Peki bunlar da tedavi bildiğimiz kadarıyla hani normal klasik alerji tedavilerinde tedavi süresi çok uzun.
Evet.
Yani yıllarca süren tedavi olan insanları biliyorum veya yıllarca iğnelerle gezen kişileri biliyorum.
Evet.
Sizin tedavi sisteminizde de mi böyle?
Bir doktor olarak tabii ki Batı tıbbında verdiğimiz, kullandığımız ilaçları, akut durumlarda kullanmamız gereken tedavileri yadsıyamayız.
Hı hı.
Bu çok yanlış olur.
Tabii. Hı hı.
Ama kişi alerjisi vardır, yıllardır ilaç kullanıyor. Birçok alerji hastası antihistaminikler kullanıyor.
Evet.
İlaç almadan kaşınıyorum, uyuyamıyorum. İlaç almadan yaralarım geçmiyor gibi ya da öksürüyorum, hapşuruyorum gibi.
Hı hı.
İşte burada o alerjenleri, toksinleri, ağır metalleri ki özellikle civa, kurşun, kadmiyum, Birçok kimyasal toksin kişilerde çok yüksek seviyelerde sinyaller veriyor.
Evet.
Onlar temizlendiğinde ilaçsız bir şekilde kişiler iyileşebiliyorlar.
Hı hı.
Çok çok rahatlıyor, semptomları geriliyor, daha iyi hissediyorlar. İlaca ihtiyaçları da kalmayabiliyor.
Hı hı. Ben diş hekimi olduğum için burada küçük bir katkı yapacağım.
Tabii.
Özellikle bu amalgam dolgular, kırık ve bozuk olan amalgam dolguların içerisinden civa salgısı çok oluyor.
Evet. Çok.
Biz hekimler deriz ki ya oradaki civa salgısı zaten normalde çok az, hani vücut tolere edebiliyor ama 6-7 tane bozuk olan bir dolgudaki civa gerçekten çok ciddi oranda ağır metal birikimine yol açıyor. Ve eskiden yapılan o metalli kaplamalarda krom nikel karışımı kullanıyorduk.
Evet.
Ya hala kullandıklarımız var ve bunlarda da alerji oluyor.
Evet, kesinlikle.
İlginçtir, ağız içerisinde belirti vermiyor. Bazen bir diş eti kanaması şeklinde veriyor ama kişi şakır şakır kaşınıyor. Bunları çıkarttığımızda, değiştirdiğimiz zaman bir sürü kortizonlar kullanıyor, ilaçlar kullanıyor.
Kronik yorgunluklar. Hı hı.
Değiştirdiğimiz zaman alerji ortadan kalkıyor. Tabii ki alerji doktorunun yönlendirmesiyle değiştiriyoruz.
Aynen.
Yani biz öneriyoruz sadece.
Çünkü vücudun bir kapasitesi var diyelim.
Evet.
Bir bardak gibi düşünürsek bizim aslında toksin yükümüzün alabileceği bir limit var.
Hı hı.
Minik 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 polenler, ağır metaller, minik minik amalgamdan gelen civa, farklı yerlerden aldığımız toksinler, sigara içiyorsak kadminyum yükü her gün o bardağı dolduruyoruz.
Evet.
Ve belli bir yerde işte sizin o alerjim benim işte 30 yaşında çıktı dediğiniz yaşta o bardak zaten dolmuş oluyor.
Evet.
Bizim işte içindeki o toksin yükünü azaltarak geriletmeye çalışmamız, iyileştirmemiz lazım.
Peki diyelim ki iyileşti, bu alerji toptan kalkabiliyor mu? Mesela hani saç boya alerjim diyelim ki benim ortadan gidebiliyor mu toptan?
Evet. Evet. O şekilde çok hastam oluyor. Saç boya alerjisi olan, yiyecekten sonra ciddi alerjik reaksiyonları, dudakta şişmeler olan, kaşıntıları olan iyileşiyor.
Öyle mi? Evet. Hı hı. Hı hı.
Olduğu süreç iyileşiyor. Ama bizler canlı organizmalarız, yaşıyoruz, stres oluyoruz, uykusuz kalıyoruz, tekrar paket gıda alıyoruz, çeşitli uygun olmayan besinler tüketiyoruz.
Hı hı.
Tekrar yavaş yavaş dolduruyoruz. İyi olduktan sonra da onu korumak çok önemli.
Hı.
Ama özellikle unutmamak gereken süreç, tedavi bir bütün.
Evet.
Hasta bir ayağında, doktor bir ayağında ve uygun tedavi bir ayağında. Üçlü bir şey.
Değil mi? Evet, evet.
Hasta iyileşmeye açık olmalı. Üstüne düşen görevleri yapmalı, beslenmesini düzeltmeli, sigara, alkol kullanıyorsa kullanmamalı. Doktorla hasta ilişkisi ve güveni çok önemli çünkü doktoru sevmezse hasta devam edemiyor biliyorsunuz zaten.
Aynen öyle. <laughs> Maalesef öyle.
Öbür tarafında da uygun tedavi, doğru tedavi var. Eğer bu ikisi birleşti ve uygun tedaviyi de yaptıysak çok güzel kalıcı sonuçlar alıyoruz.
Doğru. O zaman ben şunu şöyle algılıyorum. Normal geleneksel tıpta bizim bildiğimiz alerji uzun bir süreç alır, geçmezdi.
Evet.
Fakat şu anda bütünsel tıpta hepsiyle birlikte yapılan böyle bütünsel tedavilerle evet alerjiniz tedavi olabilir. Fakat sonrasında tabii ki dikkat edilmez, düzgün yaşam, bu da kilo gibi, yani sen dikkat etmezsen kilo verdin, yeniden olacaksın, <laughs> yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Geçebilir fakat yeniden siz dikkat etmezseniz yeniden oluşabilir. Bu doktorunuzun söylediği şeyleri düzgünce uygulamak gerekiyor, değil mi?
Tekrar beslenmeye dikkat etmek lazım. Sigara kullanan birisi sigarayı bıraktı örneğin 3 yıl kullanmadı. Tekrar içersen bir şey olur mu gibi. Tekrar toksin alacak, tekrar yük alacak.
Evet. Sigara sağlığa zararlıdır. Burada bunu özellikle altını çizelim.
Yani. <laughs> Burada da kullandığımız yöntem özellikle biyorezonans, biofeedback yöntemidir.
<laughs> Hı hı.
O alerji olan maddelerin frekansını temizleme işlemi yaparız. Tamamen yan etkisizdir.
Hı hı.
Kişiye hiçbir ilaç, madde verilmez. Aksine temizleme yapılır.
Dışarıdan herhangi bir ilaç yok bu sistemde, değil mi?
Yok. Evet.
Ortalama kaç seansta temizlenebiliyor? Kişiye göre değişir muhtemelen ama ya en uzun süreç ve en kısa süreç arasında bir şey söyleyebilir misiniz?
Kişinin, evet. Kişinin sürecine göre değişiyor. Yani minimum 4 seans, 4-6 seanstır ama 10 seansları, 20 seansları bulabilir. Bu tamamen kişinin sürecine bağlı.
Hı hı. Tabii.
50 yaşında birisi çocukluğundan beri alerjisi var, migreni var, kronik ağrıları var.
Alerjinin miktarına bağlıdır, değil mi? Tabii.
Tabii orada biraz daha süreç gerekiyor.
Hı hı. Peki ağrıya geçelim. Bu ağrı tedavilerinde süreç nasıl oluyor?
Burada da aynı şeyi söyleyebiliriz aslında.
Hı hı.
Alerji de ağrı da kronik bir durum.
Evet.
Kişinin bir şekilde bir sinyal veriyor vücudu.
Hı hı.
Ya alerjenle veriyor, alerji olarak veriyor ya da ağrı olarak veriyor. Orada bozulmuş bir denge var. Frekans, organların enerjisinin bloke olduğu bir durum var.
Hı hı.
Orada da kişinin durumuna göre akupunktur, özellikle alan, manyetik alan dengeleme, organların frekansının dengelenmesi, yine biyorezonans, biofeedback yöntemleri ağrılarda çok etkilidir.
Hı hı. Peki bu migren ağrısında da etkili mi bu?
Kesinlikle. Zaten migren şu an bütünsel tıpta çok kolay tedavi edebildiğimiz bir rahatsızlık.
Evet.
Süt alerjileri, gluten alerjileri migreni çok tetikler. Özellikle böyle hasta gruplarında yiyeceklere dikkat etmeyi öneririm.
Hı hı. Hı hı.
Tedaviyle ve bu blokajlar düzeldiğinde de akupunkturda ya da manyetik alan tedavilerinde düzelir.
Çünkü migren gerçekten çok ciddi bir ağrı ve kişinin hayat kalitesini oldukça düşüren bir ağrı.
Evet.
Böyle bir tedavi yöntemiyle düzelecekse de kişi buna çok razı olabilir.
Aynen. Hiç ağrı çekmesine, ilaç almasına
Senelerce o ciddi ilaçları kullanıyorsunuz.
gerek yok.
Peki bu kronik ağrıların tedavisi nasıldır ve kesin tedavi yöntemi var mıdır? Sorumun içerisinde aslında biraz önce cevapladınız. Bütün ağrılar için mi bu tedavi yöntemleri?
Tabii.
Bütünsel olarak önce değerlendirip ona mı göre mi seçiyorsunuz?
Evet.
Süreç nasıl işliyor?
Ağrılarda alerjik durumu olmayan, özellikle kaşıntı, döküntü gibi şeyleri olmayan hastalarda test yapmaya gerek olmuyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle ağrı, şikayetlerine göre uyku bozukluğu gibi farklı farklı skalalarımızın olduğu tanımlama kriterleri var. Onları değerlendirdikten sonra kişinin tedavisini yapıyoruz. Şikayetlerine göre yine beslenmeyi düzenliyoruz.
Hı hı.
Yine uygun kişilerde akupunktur ya da dengelemelerle, cihazlarla tedaviler yapıyoruz. O andaki süreci iyileşiyor. Ama özellikle fibromiyalji gibi ağrılarda bilinçaltı çok önemlidir.
Hı hı. Evet.
Değersizlik, öfke duyguları, bunlarla da belki çalışmak gerekiyor. Hatta çoğunlukla çalışmak gerekiyor. Kişinin o ağrıya sebep olan duygusal durumu her neyse onu dönüştürdüğümüzde o zaman iyileşme çok daha kolay oluyor.
Hı hı. Anladım.
Aslında eskiden bir hocam vardı, çok yaşlı bir hoca, derdi ki ağrı çeken insandan korkmayın, ağrı vücudunuza bir sinyal aslında diyordu ve kendi beni götürün, bir şeyler yapın, bana bir imdat diyor vücudunuz derdi.
Evet. Doğru. Doğru.
Sizin anlattıklarınız da o kadar güzel örtüşüyor ki bunlar çok,
Yani hastalık iyileşmeye giden yol aslında bir sinyal veriyor ve bizim o yolu izleyip neden olduğunu görmemiz ve iyileşmeye çalışmamız lazım.
değil mi? Evet.
Hiç sinyal vermeyip tabii ki daha ileri bir durum çok daha tehlikeli.
Hı hı.
Ağrı iyidir.
Tabii ki. Tabii ki. Sebebini bildikten sonra biz kanserde de hepsinde de aynısını söyleriz. Kanserin tedavisinde sebep bulunur ise, hangi bölgede ise biliyoruz ki tedavisi çok daha kolay ama bulunmuyorsa, asıl sebep nerede değilse ona göre daha zor oluyor.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
O kadar güzel bilgiler verdiniz ki çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok ağzınıza sağlık diyorum. En kısa sürede tekrar bekliyorum sizi.
Görüşmek üzere. Çok keyifliydi.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
Çok mersi. Efendim diğer konuğumuz geliyor. Biz bize devam ediyor.